Şeyler vurgulandı, teknoloji, sanayi falan. Ben sosyopolitik yanına da parmak çek, e, işaret etmek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Yani bir toplum ancak bilimsel kültüre sahipse ilerleyebilir. Yani Avrupa niye bizden daha ileride diyoruz ya da gelişmiş ülkeler, işte Japonya, e, Amerika falan. Ne, niye daha ileride? Çünkü oralarda dört yüz yıldır bilim yapılıyor. Modern bilim işte on altıncı yüzyıllarda başladı. Türkiye'de ise seksen doksan yıldır bilim yapılıyor. Modern anlamda bilim. Biz çok yeniyiz bu işlerde ve çok geriyiz. Ee, sosyo bilim, <clears throat> bilim sorgulayıcı insan yaratır. Yani her şeyi sorgular, böyle bir takım dogmalara inanmaz. Daha akıllı insanlar yaratır. O yüzden örneğin Avrupa'da e, televizyon programlarına bakarsanız prime time'larda bile sürekli belgeseller gösterirler. Bilim belgeselleri. Türkiye'de ise böyle bir şey görmüyoruz. Yani bilimsel kültür eksikliğimiz var. CERN'e üye olmamız bilimsel kültür eksikliğimizi de kapatmaya bir nebze e, aday olabilecek bir iş. Ama tabii bu tek başına CERN'e üye olmakla yet- olmaz. Eğitim sistemimizin de gözden geçirilmesi lazım. Şu anda eğitim sistemimiz hiç bilimsel kültüre uygun değil. Biz bunu üniversite öğrencilerinden görüyoruz. Yani Ee, örneğin İstanbul Teknik Üniversitesi'ne Türkiye'nin en iyi öğrencileri geliyor. İşte ODTÜ, Boğaziçi, İstanbul Teknik Üniversitesi falan ama bu çocuklarda bilimsel kültür yok. Çünkü e, bütün eğitim sistemleri ezberci ve sadece sınavı geçmeye odaklanmış. Yani üniversite giriş sınavını geçmeye odaklanmış. Örneğin popüler e, bilim kitapları okumuyorlar. E, tabii edebiyat falan da okumuyorlar ama yani Türkiye'de bilimsel kültürü geliştirecek bir takım atılımlara ihtiyaç var. En başta eğitim sisteminden başlamak üzere ve ben üzülerek söylüyorum, dört artı dört eğitim sistemi bunu iyice baltalayıcı bir e, sonuç verecek. Yani e, tek başına CERN'e üye olmakla biz çağı yakalayamayız. Onu da vurgulamak istiyorum. Yani bir mucize beklenmemesi lazım CERN'e üye olmakta. Çok daha geniş çaplanlı, kapsamlı. Hayri Hoca'nın da güzelce ifade ettiği gibi daha bilimsel bir kültüre doğru bir gidiş olması gerekir.
Ee, harika.